Bir gün geçtiğimiz sahilden geçersen, el ele tutuşmuş iki sevgili görsen, umudunu kaybetmiş bir aşık görürsen o zaman beni hatırla. Arkadaşımla iki tellide arabada gezerken ondan sonra baktım bir tane kız e, Doberman köpeğini almış. Doberman köpeğini gezdiriyor. Benim yanımda da bir tane beyaz ufak süs köpeğim vardı. Ben de onun tarafına doğru gittim. Ben zannettim ki köpeğin ipi ipinden tutmuş. Halbuki köpe- köpeğin ipini bırakmıştı. Ve köpek benim ufak süs köpeğini görünce saldırmaya başladı. Saldırdıktan sonra kız e, köpeği alıyorum. Benim süs köpeğini bir bu tarafa çekiyorum, bir o tarafa çekiyorum. Ondan sonra derken köpekleri bir çekelim derken kızla beş altı takla üst üste attık. Öyle tanışma mazimiz oldu. Ve sonra iki ay sonra da maalesef iki ay sonra da ayrıldık. Şu an nerededir, ne yapıyor bilmiyorum. Onu çok merak ediyorum ve çok özlüyorum. Ee, ve o, bu aşk şiirini ona armağan etmek istiyorum. Ona gelsin bu aşk şiiri. Bak kara gözlüm, bir gün geçtiğimiz sahilden geçersen, el ele tutuşmuş iki sevgili görsen, umudunu kaybetmiş bir aşık görürsen o zaman beni hatırla. Oturduğumuz parkta yıldızları seyrederken, seni seviyorum diye gülümserken, masum dudaklarından öperken yağmurlu gecelerde beni hatırla aşkım. Bu şiir o sevdiğim kıza gelsin.
Çok teşekkür ediyoruz. Peki bu e, aşk hikayeniz e, nasıl başladığını anladık. Peki nasıl devam etti bu iki ay? Neler yaşadınız? Hiç unutamadığınız anları bize anlatır mısınız?
Bir ayda beraber sahillerde falan gezdik. Ondan sonra da kayboldu ortadan. Daha yerini bulamadım. Daha da ayrıldı.
Bu iki ay içerisinde bu iki ay içerisinde hiç unutmadığınız bir an var mı?
Ayrılmadık, kayboldu. Onu hiç, onu çok özlüyorum ve bir an önce beni bulmasını istiyorum. Onu çok seviyorum.
Ee, yaşadıklarınızdan e, hani gezdiniz, tozdunuz, bir şeyler yaptınız. Şu günü hiç unutmam, çok güzel bir gündü dediğiniz bir gün var mı?
Sahilde gezerken çok güzel bir günümüz oldu. Beraber böyle sarmaş dolaş. Ondan sonra çok güzel bir günüm oldu. Onu hiç unutamadım. Zaten de hiç unutamadım. Çok seviyorum onu çünkü.
Peki e, bu köpek macerasında e, neyin nasıl olduğunu
Maalesef biraz kan içinde kaldı, parçalandı ve onu da tedavisiyle iyileştirdik. Olan da biz de öyle.
nasıl gelişti yani köpek e, ne zaman saldırdı, siz neler yaşadınız, biraz verir misin?
Saldırınca şimdi pitbull köpeği saldırıyor. Ondan sonra ben kendi süs köpeğim yaralanmasın diye bu tarafa çekiyorum, bu tarafa çekiyorum. Ondan sonra Doberman köpeği üstüne atladı benim şeyin.
Ee, süs köpeğinin. Ben de derken hani köpeğime zarar vermesin amacıyla çenesine yumruk bir iki tane vurdum. Onu bıraktı, benim süs köpeği gitti. Biz de derken onunla üç beş takla üst üste attık böyle. Tanışma mazimiz <laughs> öyle oldu.
Sonra, e, ne yaptınız tanıştıktan sonra, gidip bir yere mi oturdunuz yoksa veterinere mi gittiniz?
Yok. Köpeği götürdük veterinere, bıraktıktan sonra bir kafeteryada oturduk baş başa, işte muhabbet, sohbet, tanışmamız o şekil başladı ama sonra çok hüsran oldu, onu çok özlüyorum. Neredeyse beni bulsun valla, çok seviyorum onu hala. Hiç unutamadım, gece gündüz de unutmaya niyetim yok.
Peki, e, o iki ayın içerisinde siz hiç fark ettiniz mi sizden ayrılacağını, bu şekilde davranacağını?
Benden ayrılmadı, başına bir iş mi geldi, ne oldu onu bilmiyorum yani. Beni çok seviyordu, ben de onu çok seviyordum. Başına ne geldiğini bilmiyorum şu an.
Peki her şey çok mu güzel ilerliyordu?
Şey çok güzel ilerliyordu. Biz ayrılmadık yani. Bir anda kayıplara mı karıştı, başına bir iş mi geldi onu bilmiyorum şu an.
Peki şu anda sizi dinliyor olsaydı ona ne söylemek isterdiniz?
Ona ne söylemek isterdim? Seni çok seviyorum. Bir an önce gel beni bul, Yıldırım nikahıyla evlenelim derim.
Peki şu anda hatırladığınızda, e, sizin en çok yüzünüzü güldüren ne oluyor?
O beraber üst üste beş altı takla atmamız beni çok hem hüzünlendiriyor hem de çok sevindiriyordu.
Peki, e, onunla yaşadığınız sizi en hüzünlendiren an muhtemelen, e, tekrar haber alamadığınız andı. Nasıl oldu? O haber alamadığınızı nasıl anladınız? Nasıl ulaşamadınız?
Da çünkü buluşma yerimizde gelmiyordu. Telefonlarına da cevap vermiyordu. Ondan sonra da daha da evine de gittim. Evinde de yoktu. Kimseyi bulamadım da. Baş...
Evinden taşınmış mı?
Taşınmış da olabilir. Babasıyla bazı sorunlar da olabilir.
Peki bu iki aylık geçen mutlu sürecinizde, buluştuğunuzda böyle hiç unutamadığınız, e, şu günde şöyle şeyler konuşmuştuk dediğiniz bir anınız var mı?
Var, güzel bir anımız vardı. Sahilde kafeteryada otururken Yıldırım nikahıyla bir evlenelim diyordum. O da kabul etti. Ondan sonra ne olduysa kayıplara karıştı veya babası mı karşı çıktı bu işe? Ne oldu anlayamadım.
Babasıyla ilgili bir sorun mu yaşıyordu?
Babasıyla belki anlaşamıyordur. Belki babası demiştir işte onunla gezmeni istemiyorumdur. Bu tür şeyler yani. Veya babasına küstü, evden ayrıldı. Bunun gibi şeyler yani.
Peki kaç kez buluşmuştunuz bu iki ay içinde?
Üç defa.
Üçü de çok güzel günler miydi?
Üçü de çok güzel geçti. Tam evlenmeyi düşünüyorduk, planlıyorduk. Ondan sonra ne olduysa kayıplara karıştı gitti. Yani ben de ona şu sözümle söylemek istiyorum. Yanlış ağlara takılmış o muhteşem deniz yıldızı. Gel Yıldırım nikahıyla gel beni bul evlenelim derim.
Peki şu anda bir beş dakika sonra bu caddeden geçse ve siz onu görseniz ne yapardınız?
Boynuna sarılırdım, öperdim. Ondan sonra e, hemen Yıldırım nikahıyla evlenirdim.
<laughs> Siz Yıldırım nikahıyla evlenmeye kafaya koymuşsunuz. Peki, e, Onu düşünüp de ağladığınız günler oldu mu?
Çok ağladım. Gözümün önünde hayalleri de gitmiyor yani. O sarıldığımız, o beraber sahillerde gezdiğimiz, üst üste takla attığımız. Hiç unutamadım gece gündüz. Gözümün önünde hayali de gitmiyor zaten.
Peki buradan sizi izleyen insanlara bir tavsiye vermek isteseniz ne söylerdiniz?
Onu bir an önce beni bulmasını isterim. Yani insanlara da gelince her insan insanoğlu yaşadığı sürece başına ne geleceğini bilmez. Bilen Allah'tır. Biz kullar hiçbir şey bilmiyoruz. Neyle karşılaşacağımızı bilemeyiz. Hayat dediğiniz kapalı bir kutu sürprizlerle dolu. Karşına dünya hayatında, ahiret hayatında ne çıkacağını bilemezsin. Bilen Allah'tır der. Bir an önce gelip beni bulmasını istiyorum. Yıldırım nikahıyla evlenip mutlu olmamızı, mutlu olmak istiyorum.
Peki çok teşekkür ederiz bu hikaye.
Ben teşekkür ederim. Rica ederim.
Ee, bir de size e, bir sorumuz olacak. Tabii bunu YouTube kanalımızda yayınlayacağız. Bir sakınca var mıdır?
Buyurun.
Bir sakınca var mı YouTube kanalımızda yayınlamamızda?
Yok, sakıncası yoktur. Çok sevinirim.
Peki o zaman e, bize bu röportajı verdiğiniz için biz de çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim sizlere.
E, size size de bir hediyemiz olacak bu röportajı verdiğiniz için. Şöyle zarflarımız var. Bunların içinden birini seçebilirsiniz.
Şundan bir tane seçtim.
Peki çok sağ olun. İyi günler.
Teşekkür ederim. Sağ olun.